Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılışı yapıyoruz.
Wow. Hello there.
Evet, annemin bugün bana doğum günü öncesinde bir sürprizi varmış. Ben de bilmiyorum.
Evet.
Ne olduğuna bakacağız. Bunu bu arada düşünmemiştim değil mi? Doğum günü sürprizi olduğunu.
Yok, düşünmemiştim doğru söylemek gerekirse.
Öyle sırada.
Ama ben onu biliyor, yani biliyordum derken senin bilmediğin hiçbir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Ben çok heyecanlıyım ya.
Ben de heyecanlıyım. Ne bu?
Bugün bir şeyler ararken sonra aklıma geldi. Babana gösterdim onu. Bak Şakir dedim, böyle böyle dedim. O da dedi ki ne, nasıl yani falan. Baktı, aa Müzeyyen dedi. Ayşe bunu görünce dedi çok sevineceğine inanıyorum dedi. Sevinmenin dışında çok şey olacak dedi. Hayır.
Duygulanacak.
Ayşe, acaba Ayşe bunu gördüğü zaman senin hakkında ne düşünecek dedi. Senin yaptığını çok nadirdir annelerin yaptığı dedi.
Nedir bu ya?
Ben çok merak ediyorum.
Ben çok şaşırdım dedi.
Ben merak ediyorum şu an.
Ben de. Hadi götür.
Tahmin et nedir?
Mektup mu? Bir mektup mu?
Yok, mektup değil.
Manevi bir şey mi, maddi bir şey mi?
Mektup değil.
Yani maneviyatı yüksek olan bir şey mi?
Benim için çok yüksek, benim için çok değerli.
Aklıma önce mektup geldi.
Kaç yaşındasın sen?
28.
28.
Olacağım birkaç gün sonra.
28, birkaç gün sonra 28 yaşında olacağım. Ayşe, sen 30'a gelmişsin.
<laughs> Bu doğru.
<coughs> Sen benim gözümde daha dünkü bebek gibisin ya. Çocuğum ne zaman büyüdün geldin?
Evet anne, aksiyon ve gerilim yarattıysan
Bravo.
20 senedir senden sakladığım, senden gözüm gibi gizlediğim.
Çocuğum var.
bu ne? <laughs>
Ayşe bir kardeşin olabilir.
Şaka yapıyorum.
Tamam okey, ben okeyim, severim yani. Nerede?
<coughs> Evlatlık verdim onu.
Anne saçma sapan işler yapmayın.
<laughs> Niye?
Niye evlatlık veresin? Hadi çıkar çocuğu ortaya. <laughs>
Yok, bir tane abim var Ayşe senin. <laughs> Dermişim.
Ya çok heyecanlıyım hadi.
Başıma iş açma. Anne hadi gerildim ve heyecanlıyım.
Senin ipini ben daha tutamıyorum. Abim sonunda piyasaya çıkacak.
Onu kabul etmiyorum.
Tamam, gözlerini kapat. Su da gözlerini açmasın, tamam mı?
Tamam.
Anne çok boşuna heyecanlandırıyorsun beni şu an, biliyorsun değil mi?
Çığlık atacağım şimdi.
Gerçekten önünde bardak falan var ya.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, Ayşe 28 yaşına giriyor ayın 4'ünde. İkinci ayın 4'ünde Ayşe'nin doğum. Benim gözümde daha dünkü bebek gibisin ya. Çocuğum ne zaman büyüdün geldin?
Bir tane daha var.
Evet anne, aksiyon ve gerilim yarattıysan.
Bravo.
20 senedir senden sakladığım, senden gözüm gibi gizlediğim.
Çocuğum var.
Bu ne? <laughs>
<laughs>
Ayşe bir kardeşin olabilir.
Şaka yapıyorum.
Tamam okey, ben okeyim, severim yani. Hayır.
<coughs> Evlatlık verdim ona.
Anne saçma sapan işler yapmayın.
<laughs> Niye?
Niye evlatlık veresin? Hadi çıkar çocuğu ortaya. <laughs>
Yok, bir tane abim var Ayşe senin. <laughs> Dermişim.
Ya çok heyecanlıyım hadi.
Başıma iş açma. Anne hadi gerildim ve heyecanlıyım.
Senin ipini ben daha tutamıyorum. Abim sonunda piyasaya çıkacak.
Onu kabul etmiyorum.
Tamam, gözlerini kapat. Su da gözlerini açmasın, tamam mı?
Tamam.
Anne çok boşuna heyecanlandırıyorsun beni şu an, biliyorsun değil mi?
Çığlık atacağım şimdi.
Gerçekten önümde bardak falan var ya.
Bu ne?
Evet arkadaşlar, Ayşe 28 yaşına giriyor ayın 4'ünde. İkinci ayın 4'ünde Ayşe'nin doğum günü arkadaşlar. Ben de 20 senedir Ayşe'den sakladığım bir hediye paketim var. Hediye demeyelim, 20 senedir bekliyorum.
Anne heyecanlanıyorum.
20 senedir arkadaşlar sakladığım, Ayşe'nin haberi olmayan bir şey var.
Allah.
Belgelerini, onur belgelerini arkadaşlar sakladım.
Ah canım benim. Ah.
İleride o da çoluğuna çocuğuna gösterir diye.
Arkadaşlar burada
Başarılarım.
tabii ki başarılarım. Burada ne var biliyor musun?
Ne var?
Okul üçüncülüğüm.
Wow.
İlkokul mu?
Okul üçüncülüğüm.
İlkokul benim.
Ortaokulda.
İlkokul, ortaokul.
Bak ortaokulda okul üçüncülüğüm var.
Ha.
Burada voleybol turnuvası belgelerim var. Bakalım. Buralarda herhalde tembelmişim.
Hadi geçiyoruz.
Ya.
Başvuru.
Kaçıncı?
İlkokul mu?
İnanmıyorum. Birinci sınıf karnem. Not. Başarıların devamını dilerim.
Hepsi peki bak.
Leyla Şen. Bunu Leyla Şen'e atacağım.
Arkadaşlar ilkokul birinci sınıf karnesi.
Leyla Şen.
2001-2002 yıl.
Leyla Hocam.
Bak burada teşekkür belgem var.
Leyla Hocam.
Bu da eski bir şey.
Bu 6. sınıf.
Ha.
Boş geçmedik arkadaşlar. Boş geçmedik.
<laughs>
Boş geçmedik bu işleri.
Aha kaçıncı?
Birinci sınıf.
Birinci sınıf.
Tabii. Takdir.
Numaram 1999.
Kaç tane var ya takdir belgesi, onur belgesi, teşekkür, teşekkür. Söyledik.
Tabii hemen evin içine girer girmez. Anne bana karneni sormuyorsun dedim. Kızım takdir almışsın dedim.
Emeklilik.
Şey dedi, ne? Aldım ama çakmasını aldım. Kırtasiye gittim çıkardım demişti.
Aynı zamanda çocuklarınıza ING emeklilikten emeklilik başlatabilirsiniz.
Evet.
Özel sağlık.
Çok.
Böyle güzel sürprizler yıllar sonra ortaya çıktığında o günlere giderek daha böyle ne denir onun adına?
Neler?
Hatıraların canlandığı nostaljik hediyeleri, manevi hediyeleri daha çok seviyorum.
Hatıra, anı.
Maddesel hediyelerden çok. O yüzden teşekkür ederim Müzeyyen Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Benim de size bir hediyem var sonraki bölümde.
Tamam,
Wow.
Tamam.
bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
See you.